Necmi'miz var. Hiç programı seyretme imkanınız oldu mu?
Evet, evet seyrettim.
Necmi dün Trabzon'daydı hocam. Bugün Rize.
Maşallah.
Rize'den bize merhaba diyecek. Bakalım nerelerde ne yapıyor güzel kardeşim. Necmi.
Oo.
Allah Allah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatüh. Tulumunu almışsın.
Evet sevgili Serdar abi, bu tulum değil. Bu senin çok sevdiğin, içerken de keyif aldığın çay toplama bir mekanizmamız.
Gayda.
İçerisinde de görmüş olduğun gibi çaylarımızı topladık. Helal lokma, helal kazanç. Elhamdülillah alnımızın teriyle bugün bağımızı, bahçemizi güzelce biçtik sevgili Serdar abi.
Demin türküler söylüyordum biliyorum.
Şu anda sırf sen,
Ya ben program yaparken senin türküler geliyordu.
evet çay elinden,
Güzel tatlı tatlı türküler söylüyor. Çay biçerkenki türküler miydi onlar?
evet çay elinden öteye gidelim yari yari diye, bir de belindeki sepetin ben olayım amali. Ya burası inanılmaz pozitif ve inanılmaz enerjinin yüksek olduğu bir memleket. Yani hayatında hiç Rize'ye gitmeyenler varsa muhakkak gelsin. Bu arada sevgili Serdar abi, senin çay sevdiğini çok bildiğim için özellikle buradan hususi sana çaylar aldım. İnşallah getireceğim. Bugün bir de biz Rize'de neler yaptık? Buyurun gelin hep beraber izleyelim isterseniz. Bu kadar mutlu olduğuma şaşırmayın. Niye? Yeşilin bir arada kalmış olduğu güzellik adamı mutlu ediyor. Çayını içince de kendinden ceti veriyorsun. Neredeyiz bilin bakalım. Aha da Rize'deyiz. Uşakların memleketindeyiz. Hamsinin tavan yaptığı memleketteyiz. Yeşilin iç içe girdiği memleketteyiz. Zaten niye duruyoruz ki? Hadi gidek Rize'yi gezek. Yürüyün. Çay elinden öteye cidalım yali yali cidalım yali yali cidalım yali. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali ben olayım ham.
Amali ben olayım ha. Arkandaki sepetim ben olayım. Omuzum keseyi omuzum keseyi omuzum.
Keseyi
Mali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü.
İşte Rize çayının lezzeti buradan geliyor. Sevgimizi türkülerle yoğurup çayın içine katıveriyoruz. Size de afiyet olsun. Topladığımız mahsulü de şöyle şöyle açtım açtım açtım. Helal lokma, helal kazanç.
Evet efendim. İşte alın teri.
Evet efendim, buyurun. Helal lokma, helal kazanç.
Helal kazanç.
Yükleyeniz. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Elhamdülillah. İşte bize nefis terbiyesi. Buyurun efendim. Seyyah yolda çay topluyor.
Sepetimin ipleri de kesiyor omuzumu, kesiyor omuzumu, kesiyor mu?
Gerçekten 38 yaşındayım. Belki de hayatımda bir şeye faydalı olduğumu zannediyorum şu anda.
Evet. Ramazan'ın bugün kaçıydı be? 18. gününde sizlerle birleşmek beni mutlu etmiştir. Size çok teşekkür ediyorum. Siz sağlıkla, mutlulukla yaşamanızı diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizi canım.
Efendim kıymetli hocamla hasbihal etmeye devam edeceğiz. Yalnız şimdi şundan endişe ederim hocam. Ben tam size döneceğim, diyeceğim ki hocam şöyle bir mesele vardı. Bu nedir? Ve Necmi karşıdan bana diyecek ki abi o Rize'ye diyecek şimdi iftar oluyor. Zannediyorum Rize'de iftar olmak üzeredir. Belki de oldu. Necmi kardeşime bir kez daha merhaba diyelim. Çaycı kardeş merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Rize'den, Ortaköy'den sevgiler ve saygılar. Şu anda elhamdülillah Allah'ın izniyle Allah'ın rızasına nail olabilmemiz için, orucumuzu açabilmemiz için ezan-ı Muhammediyemiz okundu.
Oh, Allah kabul etsin.
Bugün sevgili Serdar abi Rize sokaklarında gezerken bir heyecan, bir güzellik, bir bereket vardı. Merak ettik, dedik gidelim bir bakalım bu Rize sokaklarındaki heyecan nedendir diye bir gittik ki efendim Türkiye Diyanet Vakfı'nın çalışmalarını gördük. Çok sevindik, çok mutlu olduk ve Sayın Genel Müdürümüz İsmail Palakoğlu'yla da karşılaşınca kucaklaştık. Dedik bizi Rize'de elhamdülillah Allah'ımız karşılaştırdı.
Sonra Ortaköy'de dediler ki sevgili seyyah sen bugün çay topladın. Sayın Genel Müdürümüzü de iftara davet ediyoruz dediler. Genel Müdürümüz de lütfettiler. Biz de efendim kıramadık kendilerini. Buraya geldik. Hoş geldik, sefalar geldik.
Hoş bulduk efendim. Ramazan'ın bereketi, coşkusu Rabbim bizi burada buluşturdu.
Amin.
Elhamdülillah iftar sofrasında köy hanesiyle, köy halkıyla beraber inşallah iftarımızı burada açacağız bugün.
Allah razı olsun. Misafirin duası kabul olurmuş Sayın Genel Müdürüm.
Evet.
Bir dua edelim. Bizi misafir ettikleri gibi Allah da cennetinde Rizelileri inşallah.
Amin. İnşallah burası cennetten bir köşe zaten.
Evet.
İnşallah yarın mahşer gününde hep birlikte bu güzel cennet köşemizde olduğu gibi cennette de buluşuruz inşallah. Tabii Türkiye Diyanet Vakfımızın hizmetleri, faaliyetleri hamdolsun her geçen gün artarak, büyüyerek devam ediyor. Hem ülkemizde hem de 7 kıtada insanlığın hizmetine, çalışmalarına, faaliyetlerine devam ediyor. Bugün Rize'deyiz. Benimle birlikte dünyanın dört bir tarafında arkadaşlarımız Bangladeş'teler, Arakan'dalar, Haiti'deler, Küba'dalar, Senegal'deler, Uganda'dalar. Oradaki Müslüman kardeşlerimizle birlikte Ramazan'ın bereketini, coşkusunu paylaşıyorlar. İftar sofralarımız kuruluyor, yardımlarımız dağıtılıyor. Herkesten Allah razı olsun. Vesile olan herkesten razı olsun.
Allah hazır sizden razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Yani emeğinizden, vaktinizden şu anda çoluğunuzu çocuğunuzu bıraktınız.
Allah razı olsun.
Burada ehli sünnet için, Müslümanlar için çalışıyorsunuz. Allah emeğinize bire bin katsın. Sevgili Serdar abi, Rize'den, çayın şahı olan memleketten şimdilik haberler bu kadar. Şu anda herkes orucunu açmış, yemeğini yiyor. Bizden de size sevgiler, saygılar, Allah'ın rahmeti. Önce sevgili Serdar abi sana, sonra konuklarımıza ve bizi izleyen bütün herkese olsun. Allah'a emanet olunuz efendim.
Allah razı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz. Rize'ye muhabbetler ediyoruz Necmi kardeşim. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.